Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle karabuğday pilavı yapalım. Karabuğday normalde çok bizim böyle damak lezzetimize uygun değildir biliyorsunuz ama çok sağlıklı bir besin. Ee, karabuğdayı en leziz şekilde nasıl yapabiliriz? Bunun tarifini vereceğim. Şimdi malzemelerimi saymak istiyorum. Bir su bardağı kuru buğday. Kuru buğdayımız da bu. Glutensizdir. Bir tane yemeklik doğradığım domates, bir kırmızı biber ve yeşil biber, bir orta boy soğan ince ince yemeklik doğradım. dört diş sarımsak, e, karabiber, kimyon, tuz. Bunun ölçülerini kendinize göre kullanabilirsiniz. Ben tuzu çok az e, koydum. E, karabiber ve kimyonu da yarım tatlı kaşığı attım. Biraz daha baharatlı seviyorsanız fazlalaştırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da biber salçası. Şimdi tavamıza şöyle bir çay, pardon, yarım çay bardağı sıvı yağımı kızdırdım. Öncelikle soğanımı içerisine atıyorum. Soğanımız pembeleşinceye kadar kavuralım. Açalım şöyle biraz. Arkadaşlar, kara buğdayda gluten yok. E, lif kaynağı, tam bir protein kaynağı. Ee, özellikle şu günlerde maalesef hepimiz evdeyiz. Karbonhidrata çok yüklendik, hamur işlerine çok yüklendik. Mesela size vereceğim bu tarifle bir günlük bir diyet yapın, bir deneyin. Tartıda ertesi gün çıktığınızda mutlaka yarım kilonun gitmiş olduğunu göreceksiniz. Bu diyeti de nasıl yapın? Sabah sadece peynir ve yumurta yiyeceksiniz. Domates, salatalık yanında olabilir ama ekmek tüketmiyorsunuz. Yani gluten almayın vücudunuza. Öğle öğününde bu yaptığımız pilavdan yiyin. Ee, bir porsiyon yoğurt veya bir porsiyon cacık. Akşam tekrar aynı. Gene bu pilav, pilavımızdan. Ee, gene bir porsiyon yoğurt veya bir porsiyon cacık. Ee, sadece bir gün bunu bir deneyin. Ertesi gün tartıya çıktığınızda e, yarım kilo garanti gitmiş oluyor arkadaşlar. Bu öyle bir besin ki e, aynaya baktığımda mesela ben yüzümün şişinin indiğini hissediyorum. Yani dediğim gibi hepimiz zaten bu dönem evdeyiz. E, çok fazla yiyecek tüketiyoruz. Çok fazla karbonhidrat tüketiyoruz. E, bu da ne oluyor? Vücudumuzda su topluyor yediğimiz şeyler. Ödem yapıyor. Çok güzel ödem attırıyor. Şişliğinizi alıyor. Lütfen bu dediğim diyeti bir gün bir yapın, deneyin. Ee, dediğim gibi kilolardan böyle kurtulabilirsiniz. Aslında dayanabilsek, üç gün mesela bu diyeti yapabilsek, ben sadece iki gün yapabildim. Çünkü aynı şeyleri yemekten sıkılıyorum. Ee, iki günün sonucunda da bir kilom garanti gitti. Aslında bir kilodan fazla gibi hissettim. Çünkü vücudumdaki ödemim gitti. Lütfen e, bu videomu izledikten sonra dediğim gibi bir yapın.
E, tartıya çıktığınızda e, kilo verdiğinizi göreceksiniz. Yorumda da e, bana paylaşırsanız ve yazarsanız çok sevinirim. Şimdi evet, soğanlarımız gördüğünüz gibi kavruluyor. Pembeleşsinler. Çiğ kokusu biraz gitsin. Hafif pembeleşmeye başladı. Birer tane kök biber ve yeşil biber doğramıştım. Şimdi soğanlarla beraber biraz soteleyelim bunları. Yaklaşık birkaç dakika bu şekilde soteleyelim lütfen. Yaklaşık bir buçuk dakika falan soteledim. Hafif biberlerimiz artık yumuşadı. Ben biberlerin çok ölmesini sevmiyorum. Şimdi salçamızı ilave edelim. Bir yemek kaşığı biber salçası. Şimdi salçamızı ezelim. Evet. Çok az bir su ilave etmek istiyorum. Salçamız biraz çabuk açılsın. Suyu biraz fazla kaçırdım. Çok az su ilave edin. Salça açılsın. Evet, bakın açıldı. Baharatlarımı ilave etmedim. Şimdi sarımsaklarımızı, dört diş sarımsağı böyle ince ince doğradım. Şöyle harmanlayalım. Domatesimizi ilave edelim. Bir tane orta boydan biraz daha büyük bir domates seçtim. Domatesleri de çok fazla pişirmeyin arkadaşlar. Yani bunu da bir, bir buçuk iki dakika bu şekilde pişirmemiz yeterli. Şimdi domatesler biraz kendini ve suyunu bıraksın. Evet, yaklaşık bir buçuk dakikada domateslerimizi pişirdim. Şimdi baharatını ilave ediyoruz. Kimyon, tuz, karabiber. Dediğim gibi baharat ölçüsünü kendinize göre kullanabilirsiniz. Benim biber salçam biraz tuzlu olduğu için tuzunu çok az koydum. Yarım tatlı kaşığı da kimyon ve karabiber kullandım. Şöyle birkaç defa karıştıralım. Baharatların kokusu çıksın. Şimdi kara buğdayımızı ekliyoruz. Karıştıralım. İyice içine çeksin.
iki bardak da su ilave edeceğim. Kullandığım buğdayı koyduğum bardağın ölçüsünde arkadaşlar. Hangi bardağı kullanıyorsanız su ölçünüzde lütfen o olsun. Karıştıralım. Evet. Şimdi hafif orta ateşi alacağız. Kapağını kapatacağız. Suyunu çekene kadar pişireceğiz arkadaşlar. Bakın pilavımız olmak üzere. Arada arkadaşlar açıp şöyle kaşıkla suyun altına geçmesini sağlayın. Biraz daha tabii ki bunun suyunu çekmesi lazım. Tekrar ağzını kapatıyoruz. Evet. Tam suyunu çeksin ama dediğim gibi arada açın. Pirinç pilavı gibi değil bu. Ee, bir şey olmaz. Kaşıkla suyun altına girmesini sağlayın. Evet, suyunu çekti. Altını kapatıyoruz. Üzerine bir peçete seriyoruz. Yaklaşık bir on dakika mutlaka dinlendirelim arkadaşlar. Ve üzerine bir şey sermeyi mutlaka unutmayın. Pilavımız on dakika dinlendi. Açalım. Evet. Şöyle bir ters yüz yapalım arkadaşlar. Evet. Tabağımıza alalım. Tadına bir bakalım. Dediğim gibi bunu lütfen yoğurtla tüketin. Cacık yapabilirsiniz. Yanına yoğurt yapabilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.